Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir Arslan. Bugün sizlere termik röle nedir, nasıl çalışır anlatacağım. Termik röle motoru koruyan bir röledir. Bu motoru faz rölesi değildir, faz sırası rölesi değildir, nötr koruyucu rölesi değildir. Bu sadece motoru aşırı akım çektiğinde koruyan devredir. Motor aşırı akım çektiği zaman çok fazla motoru yanca akıma geldiği zaman bu devreyi keserek korumaya yarar arkadaşlar. Evet, iç yapısını gösterecek olursam eğer bunun şuraları L1, L2, L3. Buraları güç fazları giriyor arkadaşlar. Yani buraya motoru giren fazlar. Şurada bak göreceğiniz üzere şeyler var. Burası yüksek akım çekmeye başladığı zaman bu levha sağa doğru ısındıkça bükülmeye başlıyor. Bükülünce de şuradan kol gidiyor, görüyorsunuz. Şurada bir tane anahtar var. Bu anahtarı açıyor. Açınca da bu NC kapalı kontağı var burada. Bu dikkat edersiniz kumanda devresinde fazdan çıktıktan sonra ve sigortadan çıktıktan sonra direkt bu rölenin kapalı kontağı NC ucuna girer. Bu eğer motor fazla akım çekmeye başladığı zaman buradan bobini ittirir. Buradan kontağını açar. NC'yi açar. Böylece kumanda devresi durar. Yani buradan çıkıp da kontaktörün A1 ucuna giden faz kesilmiş olur. Böylece motor durur. Evet, şurada gördüğünüz üzere <clears throat> burası reset tuşu. Buradan da tornavidayla akım ayarı yapıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz akım bir aralığı var. Ona göre ayar yapabiliyorsunuz. Buradan da test tuşu var. Resetleyip şey yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle. Bu ya böyle de yapılabiliyor ya da kontaktörün altına takılan şekli de var. Bunlar böyle iki çeşit. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.